Nasılsın?
İyiyim. Sen benden beter görünüyorsun ama. Her erkek aşkta yalan söyler ya, bu kadar takılma. Benim hiçbir şey yiyesim yok. Zaten buraya gelmemi annem istemişti.
Annen. Hiç mi gönlün yoktu? Kudret, Hande'nin gönlünü yap derken diye bir soru sordu bana. Bunu düşündüm. Vardı. Bu soruyu hiç sormamıştım kendime. Annen sorduğunda fark ettim.
Öyle düşünmene çok sevindim.
Ama sana aşık olmadım. Hiçbir zaman. Bak, ben bir emir aldım. Gerekeni yerine getirmekti amacım. Herkesi mutlu etmek, herkes için her şeyi kolaylaştırmaktı. Ama yapamadım. Senin kalbini kırdım. Beni affet.
En azından samimisin. Ben bu kadarıyla da yetinirim.
Ya ben neyle yetineceğim?
Orasını sen düşüneceksin artık. Neyse. Bir şeyler içelim. Pardon, bakar mısınız?
Abi şöyle bıraktım. İyi akşamlar.
Bizim burada ne işimiz var? Takside dünyanın parasını verdin zaten.
Bir şey söylesene. Yoksa ev mi tuttun?
Yok yok. Kesin bir problem var.
Hem var hem yok. Hadi içeri geçelim konuşuruz.
Mobilyalar da çok güzelmiş. Ne oluyor bize ya? Her şey, kapılar birer birer açılıyor. Kaça tuttun bu evi? Gecelik mi?
Ev Cafer abinin. Bir süre burada kalacağız.
Tüh ya, bilseydim ben Sevim ablada kalırdım.
Sorun yok. İstiyorsan gidebilirsin.
Öyle demek istemedi o. Öyle isteseydi orada kalırdı zaten. Korkmaz nereden icap etti burada kalmak?
Annem kafeye geldi. Sizi evde istemiyor.
Hiç şaşırmadım. Ben canını sıkmayayım diye anlatmadım ama anlatayım. Bir de benden dinle. Gönül abla benim senin başını belaya soktuğumu düşünüyor.
Boş verin ya, kafanıza takmayın, yarın hallolacak zaten.
Nasıl olacakmış o iş?
E Sevim abla halledecek.
Can da gelecek.
Ya Can niye geliyor ki? Neyi halledebilecek? Alt üstü bir avukat.
Narin. Sen Sevim ablayı ne kadardır tanıyorsun? Daha dün bir bugün iki. Niye kahramanlık peşinde koşuyor sanıyorsun? Ayrıca ne yapabilecek Sevim abla ya?
Bir şey biliyor da konuşuyor.
İkisinin de bir alt bildiği yok. Bugün polis gelmiş. Evi aramışlar.
Sağ olasın Ercan, zahmet oldu.
Estağfurullah savcım. Korkmaz'ı ne yapayım? Üstüne gidersem kopartırım.
Yarın al onu. Baş. Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Karaçamlardan gelen biri var mı?
Kardeşim. Ahmet. Kardeşim. Kardeşim. Ahmet. Ahmet. Kardeşim.
Bu sefer elimden kaçamayacaksın Kudret Fettah.
Hayrola? Bir adrese bakıyordum da yanlış oldu, kusura bakma. Geliyorum.
Hoş geldin.
Çok güzelsin.
Sen de çiçekçiye çiçek getirecek kadar incesin.
Buralar değişmiş. Bayağı güzelleştirmişsin.
Hepsi senin. Yani sizin. Ben sadece bir emanetçiyim.
Öyle deme canım, sen de bizdensin. Yoksa değil misin?
Yaşar, sana bir işim düştü.
Bakın olur da beni içeri alırlarsa burada kalırsınız.
Öyle bir şey olmayacak. Yarın yepyeni bir hayata başlıyoruz. Her şey çok güzel olacak.
Narin bir sus. Cafer abi iyi bir adam. Ondan bir şey isterken çekinmeyin, tamam?
Korkma sen, merak etme. Ben Can'la da konuşacağım.
Hiç etmiyorum. Hiç etmiyorum. Neyse ben yatacağım. Yorgunum. Yarın ola hayrola.
Teşekkürler. Nasıl oluyor da bu kadar yakınken bu kadar uzak kalabiliyoruz birbirimize?
Eskiler eskide kaldı Yaşar.
Evet ama yeni şeyler de söylemek lazım. Neyse.